Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Falcı Anne YouTube'da ve sizin için bir fincan içtim, niyetlendik. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olun, takip edin, beğenin arkadaşlar. Beni yalnız bırakmayın. Hepinizi çok seviyorum. Fincanınızı size gösterdik ve devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Her şey içinde geneldir. Hep birinize bir şey var içinde. <clears throat> Her şey çıkacak Allah'ın izniyle. Yani kalbinizden çok duygu var, aşkla üzeri yani. Bir kadının yüzü ya da senin içindeki sevgi çok baskındır. Ve bir sanki içinden bir barışma, bir merhamet, bir konuşma var bu erkeğin içinden. Bu ilişki durumu, kavuşma, birleşme iklimlerde çıkacaksın. Doğru seçimi yaparsın canım. Ve bir de küs olanlar için barışma, ayrı olanlar için kavuşma ve birbirini sevenler, yani bir kader bir yol ayrımı getiriyor ama sonra gene birleşiyorlar. Arkadaşlar yani ikisi de yani Allah'ın izniyle. Bazı ilişkilerden bir kopuş olmuş ya da olacak. Bitmesi gereken bir ilişki, temeli sağlam bir ilişki değil bir bayanın yani. Başan, boşanma süreci biraz yani yaklaşıyor Allah'ın izniyle. Bir barışma, kavuşma görünüyor. Bir kavuşma, bir mutluluk haberi yüz yüze gelecek ve uzun zamandır belki bekliyorsun olur canım. Mutlu bir döneminiz olacağını gösteriyor. Bir de yeni bir iş ya da destek alma ya da bir projeye başlamak gibi biri de. Bir de bir iş arayanlar için güzel bir haber var. Çok güzel. Ve aile durumunuz da aile içinden bir huzur, bir toparlama, bir huzur, bir sevinç olacağını görünüyor. Bir söz nişan bir olabilir. Aileler sanki bir araya gelecekler. Ee, bu aileler. Geçmişteki kişi biri dönüyor. Bu eski sevgili ya da eski dost ya da aklında kalmış biri de var. Yani geçmişte biri var canım. Ve burada biraz kıskançlık, rekabet var. Çevrede ya da baskı ya da aile karışması görünüyor. Araya girenler teması var ama e, aradan çekilecek. Yani Bir e, tam bir müjde var. Dileklerin oluyor ve çok güzel Allah'ın izniyle, yani her şey dört dörtlük görünüyor. Ve bir umut, bir iyileşme, bir gerçekleşme var canım Allah'ın izniyle. Yani kapıların açılacak. Yani buradan e, kapı açılıyor Allah'ın izniyle. Biraz süreçler var. Biraz bekleyeceksin, biraz sabır edeceksin Allah'ın izniyle. Sizden güneş doğuyor, netliklik ve mutluluk hayatınızda uzun zamandır bekliyorsun ama güneş doğacak ve yüz yüzeye geleceksin bir erkekler. Konuşacaksınız canım. Buradan ilişki görünüyor. Çok güçlü bir kavuşma var. Yeniden birleşme ya da doğru kişiyi buluyorsun ve her şey netleşecek de arkadaşlarım. Bir ayrılık da olmuş, bir değişim olmuş olabilir. Ama eski değişiklikler yıkılıyor, yenilenme görünüyor. Bitmesi gereken bazı şeyler bitmiş, yeniden başlayacak bazı şeyler var. Yani bir aile konulardan güzellikler var, e, huzur var, güzel bir haber var ve çok da bir aile toplantısı da görünüyor. Canım geçmişte bir sevgiliniz dönüyor. Uzun zamandır haber almamışsınız. Yan yana gelecek, gene kapıyı çalıyor, gene yanına geliyor. Özür dileyecek ve bir de bir çevreden gelen bazı kıskançlıklar var, bazı kötü kelimeler var, berdualar var. Yani bazı kişiler ama geçici mücadelede güçlü çıkacaksınız canlarım benim. Yani aşk ve para yüzünden bir iş teklifi alacaksınız. Yeni projeler. Bir de sanki o işten de bir aşık oluyorsun. Ya da iyi biri orada yani görüyorsun ya da birisiyle tanışacaksın. Olabilir. Bir destek de alıyorsunuz. Bu destek de maddi durum görünüyor. Bir mucize, bir dilek, bir şifa var. Ne diliyorsan bir bir olacak. Kalbinizden tuttuğun o niyet, özel niyetiniz olacak ve yakın zamandan dileğiniz gerçekleşiyor Allah'ın izniyle ve büyük bir süreden sonra çok güzel tamamlanacaksın. Yeni hayatınızda mutluluk olacak, uzun yolculuk var. Ya bir evde değiştiriyorsun, ya ev alıyorsun, ya ev değiştiriyorsun görünüyor. Bir de bir başarı elde ediyorsun sanki ve buradan beklenmiyordun ama olmuş.
Çok kişilerin yani hayatından ya da aklınızdan belirsizlik var. Yani kime güveneceğinizi bilmiyorsunuz. Geceleri çok düşünüyorsunuz. Kalbiniz sanki bir şey söylemek istiyor ama diliniz susuyor, söyleyemiyorsun canım. Korkuların çözülüyor. Gerçekler açığa çıkacak. Bir sır var, gerçeği öğreneceksiniz. Ve bir de bir yerden bir haber geliyor. Belki uzak şehirde, belki uzun süredir konuşmadığın bir kişide hızlı bir hareket, hızlı bir konuşma, mesaj, ani haber var. Sanki biri sabır edemiyor, size yazacak canım. Ve bir kırgınlık, bir hayat kırıklığı ve arkana baktığı zaman içinizde bir acı var. Neden bu oldu diyorsun canım. Giden gitsin, kalan kalsın, daha güzel bir hayat kuracaksınız. Enerjiniz temizleniyor, yeni hayatınızı koruyorsun arkadaşlar. Bir aydınlama oluyorsun, bir anlık sanki her şey bitiyor, rahatlama, İçinizde bir mutluluk var, bir yani bir mucize önünüze geliyor. Yani ne diliyorsan bir ışık önünüze geliyor canım. Sanki bir karar veriyorsun, iki yol arasında kalmışsınız ama artık ilerleye, ilerleyeceksiniz. Yani e, sanki bir yere ya taşınacaksın, bir yolculuk yapabilirsin, hayatını değiştirmek olabilir. Bazı kişiler için yeni bir işte olabilir, bir ilişki olabilir, yeni bir şehir görünüyor. Çünkü geneldir bu, herkes için bir şey var. Kader de dönüyor, kaderin güzel dönüyor. Bir değişim oluyor, şansınız açılıyor canım. Beklenmeden bir kader bir kapı size açacak. Kader sizden yana, kapınız açılacak. Buradan kalbinizden bir kadın bir kalbinden çok güzel bir sizi seviyor. Ve bir de yani bir anne, bir kardeş, bir dost, bir duygusal destek ve çok kalbiniz yumuşayacak. İçinizdeki sevgi artık başlıyor canım. Ve maddiyat anlamından gelişme, bir teklif, bir anlaşma görünüyor. Emeğin boşa gitmez, bir imza atıyorsun ve bir çalışacaksın, yükseleceksin de.
Ve bir umudunuz var, bunu da çözersiniz. Bir de bir Allah'ın izniyle bir bir dilen kabulleniyor. Yani artık niyetin gerçekleşecek her zaman. Sanki böyle duaların duyuldu, kabul oldu, mutlu oldu ve dileğin gerçekleşecek Allah'ın izniyle. Arkadaşlar bir bayandır, uzun zamandır içine böyle susmuş, sessiz kalmış, içine dönmüş, kendini herkesten çekmiş. Bu yalnızlık boşuna değil ama bir akıllanmışsın. Ne istemişsin, ne istememişsin, artık akıllanmışsın. Biliyorsun yani, çok iyi biliyorsun. Ve güçlü bir destek var size. Buradan bu yani bir kutlama var, bir aile, bir e, mutluluk, bir araya gelmek, bir de bir söz nişan da var sanki. Bir aile içinden çok buluşma, mutluluk var. Ve küs olanlar için biraz önce de söyledim. Bir kavuşma olacak ve rahatlama olacak Allah'ın izniyle. Bir ihanet, bir yalan da bir erkek konuşmuş. Geçmişte size ihanet etmiş. Bir acı duymuşsun, bir hayat hayal kırığına olmuşsun ama temizleneceksin. Bu acının sonuna geliyorsun. Artık rahatlıyorsunuz arkadaşlar. Bir teklif, bir mesaj size gelecek. Kalbinden biri size geliyor. Çoktandır bekliyorsun. Ve bu erkek romantik bir e, erkektir. Size mutluluk verecek. Bir de dürüst biridir. Yani iki kişi arasından bir de bir erkek var. Bir de bazı sanki iki karar arasında kalmış ya da iki kadın arasında kalmış ya da kararsızlık yapamıyor gibi bir doğru zaman geldiği zaman sanki hangi yol senindir gözün açılacak. Karar vereceksin. O kararsızlık olacak. Onu seçeceksiniz. Biliyorsunuz. Bir yardım, bir destek, bir para elinize geçebilir. Bir beklediğin bir ödeme eliniz rahatlayacak. Bir çözüm oluyor ve iş var, bir de bir borcunuz varsa ödeyeceksiniz de karşılığı da geliyor. Rahatlama olacaksınız. Allah'ın izniyle dileğiniz de gerçekleşiyor. Allah'ın izniyle ve kalpten olsun. Arkadaşlar bir dilek tutun, dileğin gerçekleşsin. Çünkü buradan biz de muhurladık yani.
Bir de üzerinize biri çok geliyor, size laf söylüyor, engel oluyor sanki siz kendinizi koruyorsunuz artık. Bir de güçlü kalıyorsun, kimse sizi durduramaz, kimse size engel olamaz. E, ve rakipler geri çekiliyor arkadaşlar. E, buradan da bir, e, bir döngü kapanıyor. Uzun zamandır sanki bir şey tamamlıyor bekliyorsunuz. Ve seyahat, taşınma, iş değişikliği, başlangıçlar hepsi hayatınıza giriyor. Bir kader bir kapı kapatıyor, yenisini açıyor ve Allah'ın izniyle bir de bir yara kapanıyor, biri açılıyor, aşk geliyor ve ev, aile, kavuşma yükseliyorsun. Bir rahatlama olur ve kader sizi bir araya getirecek arkadaşlar, gerçek. İki kişi sanki karşılıklı duruyor. İkiniz de birbirini çekiyorsun, ikiniz de birbirini seviyorsun. Ve aynı günde bir konuşma, bir buluşma, aynı duyguyu hissediyorsun. Kalbindeki kişi de seni düşünüyor, seni seviyor. Aranızda bir güçlü bir bağ var. Yani kimse sizi ayıramaz. Biraz düşünüyorsun, biraz taşınıyorsun, biraz kararsızsın bir durum var. Sanki biri bir adım atmadan duruyorsun ve endişeleniyorsun. Bu geçici bir endişedir. Bu kopukluk değildir. Sanki kalbine çekilmiş düşünüyor bu erkek ama bu zamanla olur. Ve bir erkektir, ateşli, tutku ve harekete geçiyor. Yani arayacak, adım atacak, sizi hızlı bir iletişim aranızdan olacak. Ve sizi görmek, konuşmak e, görünüyor. Ve karşılıklı bir bağınız var. Ve güçlü bir adım olacak ve tutkulu bir adım olacak. Bir de çok güzel oluyor. Canım, yasak bir aşk enerjisi var. Yani tutku, çekim, gizli görüşme. Yani bilmeden bir bağ çok. Birbirini unutamıyorsunuz. Birbirini bırakamıyorsunuz. Aklımla diyorsun bırakacağım ama bırakamıyor. Kafam bırakmıyor, kalbim bırakmıyor. Bu ilişki çok güçlü bir çekim ve kıskançlıklar, geri dönüşler ve görüşecekler, konuşacaksınız yani. İkiniz de kolay kolay birbirini bırakmıyorsunuz ve burada Ve e, bir de iki kişi küstür. Bu küsler barışma, adım atma, geri dönüyor. Barışacaksın, bir pişmanlık dönüyor ve adım atacak ve bir de masaj gelir, özür gelir, e, bir görüşme olur. Size bu küsler kesin barışacak, geri dönüşü görünüyor. Buradan görünüyor. Yani kopamayan iki kişi. Yani bu iki kişi ne kadar birbirinden uzakta dursan yasak aşktan. Yani arkadaşlar şimdi buradan e, tabağımıza bakalım. Onu devam edeceğiz zaten. Hala yasak aşktayız. O kadar çıktı. Bunun sonra devam ediyoruz. Yeniden birbirini çekiyor. Bu kolay kolay bitmez. Ve tutku, özlem var, gizli duygular var. Birbirini seviyorsunuz. Bu e, bu kişi ne zaman döner? Dönmek istiyor. Yani uzak bir zaman görünmüyor. Bu hızlı gelecek. Yani mesajdan arama ile bir bahane ile bir kısa vadede size adım atıyor, geri dönüyor. Yani bir ve üç hafta arası gelecek. Yani bu ay içinden size dönebilir. Arkadaşlar seni özlemiş. Sessizliği fazla sürmez. Bu enerji yani e, bu kişi seni seviyor ama tamamıyla dürüst biri değil. Bazı şeyler saklıyor. Kırmamak, kırmamak için yani gerçeği söylemiyor. Biraz korkuyor. Neden? Korku var. Kötü niyet yok ama netlik de yok. Çıkmazda ne yapacak bilmiyor bu erkek. Bazı sorumluluklardan kaçıyor görünüyor. Ee, ve gelecekte ne olacak? Bir sanki yeni yol açılıyor. Daha ilişkin netleşecek. Daha mutlu olacaksın. Bir buluşma, bir plan var. İkiniz konuşuyorsun, ikiniz de bekliyorsun. Kopmadan bir böyle geleceğe doğru gidiyorsunuz. Ve hem bayan hem erkek. Ve ilişkinin sonu.